Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na ait Amasra Müessese Müdürlüğü'ne bağlı maden ocağında dün akşam saatlerinde meydana gelen patlamadan iki dakikayla kurtulan on dört yıllık maden işçisi Aydın Kalaycı yaşadıklarını anlattı.
Vallahi çok yorgunum, çok yorgunum.
Yani siz ilk girenlerdesiniz.
İlk çıkanlardan ben, ilk çıkanlardan.
Arkadaş şey ilk çıkanlardansınız. Arkadaşınızı çıkardınız. Siz patlamadan son anda kurtulanlardansınız.
Son, son anda kurtuldum ben yani son iki dakikayla.
Son iki dakikayla. Neler söyleyeceksiniz? O anlarda neler yaşadınız?
Ben çok üzgünüm. Arkadaşlarımız vefat ettiler, şehit oldular. Allah kanını rahmet eylesin. Yeni evliler.
Bu vardiyada mı çalışıyordunuz?
Evet. dört on iki vardiyasında çalışıyordum.
Nasıl kurtuldunuz?
Siz iki dakikayla kurtuldunuz.
Nasıl çıktınız?
İki dakikayla, iki dakikayla değil.
Yani o sırada dışarıya mı yönlenmiştiniz yoksa
Ha, yani, yani iki dakika derken de ocak, ocaktaydım yani o, olay mahallindeydim ama yani bir dakikayla da olabilir, beş adımla da olabilir. Ya bu ocakta şeyler çok değişik yani. Beş adım geride şey de olabilir, e, metan da olabilir. Beş adım önünüzde karbondioksit de olabilir. Ama dünya karardı yani. Dünya kapkara karardı.
on dört yıldır diğer işçilerle aile gibi olduklarını anlatan Kalaycı, eksi üç yüz kotunda on beş kişiden tek kendisinin sağ çıktığını anlattı.
Peki siz tekrar girdiniz o madene hemen.
Tabii tabii tekrar girdim. Tekrar girdim. Üç, e, ondan sonra iki dava, iki dava girdim.
Korkmadınız mı?
En sonunda saat beşte girdim. Tekrar arkadaşlar almak için girdik. Onlar da aldık sağ salim. Ocakta arkada Allah'a şükür kimsemiz kalmadı. Şehitlerimiz var. Canımız sağ olsun. Ne diyelim?
sizin için de zor bir durum tabii. Yani aynı mesai arkadaşının cansız bedenlerini dışarı çıkarmak.
Tabii aynı. Ben on dört yıldır burada çalışıyorum. on dört, on dört çok çok kötü bir durum. Yani biz on dört yıldır burada ekmek yiyoruz. Bu madenlerde çalışıyoruz. İlk kez böyle bir başımıza bir olay geldi.
Devam edecek misiniz çalışmaya?
Çoğunda genç
Efendim?
Devam.
Ya devam edeceğiz. Bizim ekmek paramız burası.
on dört yıllık maden işçisi Celal Kara'da patlama sonrası galerilere girdiklerinde arkadaşlarıyla karşılaştıklarını anlattı. Arkadaşlarını görünce şok olduklarını ifade eden Kara konuşmasına şöyle devam etti.
Sanırım eksi üç yüz kodunda.
Eksi üç kodunda biz e, on dört kişi falandık. on dört kişi falandık. E, onlardan yani orada tek ben çıkabildim. üç yüzden tek ben çıkabildim. Eksi yüzden tek ben çıkabildim.
on dört kişiden sadece.
Evet. Çok üzgünüm. Ne diyebilirim ki?
Akrabanız var mıydı madende çalışan?
Hep akrabayız artık biz on dört yıldan beri. Hep akrabayız. Üç vardiyalı hep o beraber oturuyoruz, beraber kalkıyoruz. Hep acısı tatlısı beraber, hep beraber yaşıyoruz burada. Bir aileyiz yani, akrabadan öteyiz artık yani. Birbirimize canımıza emanet ediyoruz.
Sizce e, ihmal var mı?
Hayır, hayır. Hayır, ilk kez böyle bir şey yaşadım. on dört yıldır burada çalışıyorum ben.
Daha önce de böyle bir şey olmamış sanırım.
Hayır, hayır, hayır. İlk defa, ilk defa. Yani bizim ocaklarımız yedi yirmi dört izleniyor dışarıdan. Yani e, teknikerlerimiz, mühendislerimiz yedi yirmi dört şeyi takip ediyorlar. Ocağı takip ediyorlar şey üzerinden. Hep bağlantılı yani.
yirmi beş gün önce bir denetleme geçirildi falan dediler. Öyle bir şey var mı?
O, onlar gündüz vardiyasında onlar. Onlardan benim haberim olmaz. Onlar idari kısımlar bakıyor işlere. Ben şimdi işçiyim yani. Denetleme devam oluyor zaten. Ankara'dan geliyorlar, Zonguldak'tan geliyorlar. Yani bir hafta önce gelen müdürümüz de buradaydı.